Evet arkadaşlar, öncelikle SPK'nın yasal uyarısını lütfen bir okuyalım. Burada anlatılan bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Evet arkadaşlar, merhabalar, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyorum. Şu anda bakıyoruz saatimiz 10, yani 22. FED faiz kararını indirdi. Karar geldi. 25 baz puan indirdi. Bu da beklentiler dahilindeydi. Fakat Powell'ın açıklamalarını izledik, dipnotlarını izledik. Aralık ayında, şimdi indirdi, bir de Aralık ayında toplantı olacak ve orada bir karar çıkacak. Aralık ayında indireceğimiz kesin değil söylemleri biraz karmaşıklığa yol açtı. Fakat 25 baz puan, 0,25 baz puan indirmesi piyasalar ve küresel piyasalar için önce bir coşkuya sebep olacaktır borsalar için. Fakat bizdeki siyasi krizlerin devam etmesi, özellikle İsrail, Gazze'ye yapmış olduğu operasyonlardan dolayı biraz sıkıntılı süreç olabilir. Fakat endeksimizde yönün yukarı olacağını düşünüyoruz. Onun için ben kesinlikle panikle hareket edilmemesi taraftarıyım. Özellikle endeksimizin 11.000 seviyesini bu iki gün içerisinde test etmesini, yani yarın Perşembe, öbür gün Cuma. İki gün içerisinde bu 11.000, hatta yarın güzel bir tepki yükselişi olabilir. Fakat ay sonu olması, kredi faizlerinin kapatması, kredi kontratlarının ve hesaplarının kapanmasından ve pazartesi günü hisse alan veya salı günü hisse alanın perşembe günü bu takastan yararlanmasının son günü olacağı için dalgalı seyrin devam edeceği. Ne zaman alış yapalım? Nakitteyiz. Çok önemli bir strateji. Cuma günü endeksimizin kapanışına 5 dakika kala almanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. Yarın bir tepki yükselişi olsa da kredi faizlerinin son günü, brüt takasın son günü olduğu için yarın endeksimizde önce yukarı sonra aşağı dalgalı yatay hareketlerin olacağını düşünüyoruz. O yüzden sert düşüş, eksi 1,5-2 düşüşlerde alış fırsatı olarak değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum. Asla panik olmayın. Zararınıza hiçbir hisseyi vermeyin. Sağlam ve güçlü hissedeysen asla korkma. Yükselişleri çok yakın. Kasım ve Aralık ayının borsalar için iyi olacağını düşünüyoruz. Bilançolar çok iyi geliyor. FED faiz kararını indirmesi olumlu ve bu hafta değil önümüzdeki haftada bizim Merkez Bankası'nın açıklamaları gelecek. Enflasyon toplantıları, görüşleri olacak. Enflasyon verimiz gelecek. Korkmayın. Panik yapmayın. Belirsizlikler ortadan kalktı. Özellikle CHP kurultay kararının belirsizliğinin ortadan kalkması ve geçen hafta Merkez Bankamızın da 100 baz puan indirmesi, önümüzdeki hafta ayda da tekrar indirecek olması ile birlikte borsamızda toparlanma sürecinin devam edeceği göreceksiniz. Altın ve Euro'dan, dolardan, gümüşten Sadece 6 ay bekleyin. Nasıl çok kazandığınızı göreceksiniz. Pişman olmayacaksınız. Sadece sabredin. Yarın dalgalı seyir olabilir. Sert yükselişte bir miktarı satıp eksi 1-1,5'a hisse geldiği zaman geri yerine koymak size en az 3-4 artı 3-4 kazandıracak diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.